Galatasaray, sol bek oyuncusu Derrick Köhn'ün, 4 milyon euro transfer bedeli ve 500 bin euro şarta bağlı bonus ödemesi karşılığında Alman ekibi Union Berlin'e transfer olduğunu duyurdu. Galatasaray, 26 yaşındaki Alman sol bek oyuncusu Derrick Köhn ile yollarını ayırdı. Sarı Kırmızılılar, Köhn'ün Alman ekibi Union Berlin'e transfer olduğunu duyurdu. 4 milyon euroluk transfer bedeli, Sarı Kırmızılı kulüpten konuyla ilgili yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Profesyonel futbolcumuz Derrick Arthur Köhn'ün transferi konusunda 1. FC Union Berlin E, 5. kulübü ile anlaşmaya varılmıştır. Yapılan anlaşmaya göre 1. FC Union Berlin E, 5. şirketimize 4 milyon euro tutarında transfer bedeli ile 500 bin euro tutarında şarta bağlı bonus ödemesi gerçekleştirecektir. Futbolcunun ileride başka bir kulübe transferi halinde, 1. FC Union Berlin E. 5. Bu transferden elde edeceği toplam transfer gelirinden 2 milyon euro düşüldükten sonra kalan tutarın %20'sini sonraki satıştan pay olarak şirketimize ödeyecektir. 19 maçta 1 gol, 2023 ila 2024 sezonunun devre arasında transfer olduğu Galatasaray'da toplam 19 müsabakaya çıkan Köhn, 1 gol ve 2 asistlik katkı sağladı.